Merhaba arkadaşlar, ben Fazlı. Sıralı maç atıyoruz arkadaşlar. Solo girdim. Tek girdim. Bu Selena alan arkadaşımız Erebus. Pik ekranında konuştu bayağı. Yok bu oyun takım oyunu. Bireysel oyun değil. Güzel oynayın artık bıktım falan. Yenilmiş birkaç kere galiba. Ama hiç oranı olmadığı halde Selena aldı. Oynamayı biliyor mu bilmiyorum. Jasper Gord aldı. Bakalım oynayabilecek mi? Yani iki tane büyücü oldu. Bilmiyorum. Biraz zorlanacağız galiba. Karşı takımın pikleri iyi. Bakalım oynayalım. Bunu alalım çabukça. Arkadaşlar ADC oynuyorsanız bu buffsız oynamanız zor. Çünkü bu buff'la daha yüksek vuruyorsunuz. Hasarınız çoğalıyor. Minyon kaçırmamaya dikkat edin. Özen gösterin arkadaşlar. Buradan iki tane minyon aldık. Bir tane kaçırmışız. Sıkıntı değil. Gidiyor adamı baskı yaptı. Alamamış. Fly oynarken arkadaşlar alacağınız itemleri de göstereyim. Yani ilk önce bunu alın. Mana ayakkabısını almanız gerekiyor. Çünkü sürekli skill kullandığınız için hepsi burada. Tigreal öldü galiba. Güzel güzel, harika oldu. Bu da ölür mü? Harika. Double kill aldık. Güzel. Güzel, fiskeyi boşa attık. Biraz kötü oynadım orada. Thamuz kaçmasın diye ama güzel. Üstü bırakıp geldiler. Çok güzel. Selena'yla yani çok sinirleniyorum ya. Üstte kill verip geldiler büyük ihtimalle. Yani iki kere ölmüşler zaten. Bir kere her kere. Bitti. Vur vur vur. Güzel. Güzel bir kill daha çıkarttık. Burada bir kill daha çıkarttık. Şunu alayım. Ya gidip gidip ölmesene arkadaş ya.
Çocuk daha galiba. Şunu alalım. Güzel aldılar. <clears throat> Yani Selena oynamayı bilmiyor galiba arkadaşlar ama neyse taşıyacağız bakalım. Taşıyabilirsek. Lancelot kasılırsa çok sıkıntı. Çünkü evet gördüğünüz gibi oradan Selena'yı da kesebilir. Evet şöyle hiç canı full arkadaşımızın. Of of of. Adamlar gerçekten güzel oynuyor ama. Evet. Ah işlerine girdim görmedim ya. Franco tek zannettim. Takımınıza böyle feederlar geldiğinde arkadaşlar yani oyunu kazanmanız çok zor. Çünkü adamlar size 1K fark atmış yani ya. Ve kuleleri patır patır alıyorlar şu an. Minyonu keselim bari de. Neyse gel Tigreal gel, Tigreal gel. Tigreal gel kasalım. TP'ye gerek yok. Adamlar patır patır keser şu an sizi ya. Abi oraya adamların üstüne üstüne koşarsanız onlar sizi keser ya. Keser, hasta adamlar çünkü. Bunu da aldılar. Şurada olabilir. Daha adamların üstüne gidiyorsun ya. Tigreal gitme.
Daha gidiyor arkadaş. Bu arkadaş da sıkıntılı herhalde. Üf, ya adamları kovalama arkadaşım ya. Ha bunları kovalayarak bir iş yere varamazsınız ya. <clears throat> Al işte. Bütün standardı yedik. Güzel. Güzel.
Abi adamlar hastı, gerizekalı gibi oyun oynamayın ya. Ver. Ver suru ya. Ya aptal gibi oyun oynuyorsunuz ya. Ya abi bilmiyorsan oynama şu oyunu ya. Beyinsizler ya. Selena bir gram yardımın dokunmadı ya. Bir gram yardımın dokunmaz mı ya? Bir gram ya. Tank oynamayı biliyor dedik arkadaş. Sur da vermiyor gerizekalılar ya. Abi kovalama kovalama ya. Gece gece bağırtırıyorlar gerçekten arkadaşlar. Tanka ulti atıyor. Aferin. Aferin yani, helal olsun. Tanka ulti atıyorsun ve bu tankın ölümsüzlüğü var. Sen mi öleceksin mi? Ya geçemedim ya. İz gidiyor.
Ah ah. Çekemezsin ya beni oradan, çekemezsin ya. <clears throat> Ölmeyin bari de lordu tutalım ya. Ölme, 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 ölme. Ah aptallar, ölmeyin. Heh, kurtuldular vallahi. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Çıkmayın, ölmeyin. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım hadi. Şu an çektim Franco. Abi kimden stun yedik ya? Kimden stun yedik ya? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane beyinsiz arkadaşımız buradan video izliyorlarsa onlara da söyleyeyim, bana ulaşsınlar bir zahmet. Böyle beyinsiz insanlarla oyuna girdiğiniz zaman bu şekilde oluyor. Şunlara bakar mısınız ya? 3-9 nedir ya? Biri AFK kaldı. Yani geri zekalısınız. Başka bir şey söylemiyorum. Neyse bir oyun daha.